Evet, herkese merhabalar dostlarım. Yeni güzel bir yerde şöyle güzel de bir tıraş oldum. Burada da böyle ikili Jack Daniels paketi hazırlamışlar. Sorunsuz bir şekilde geçtim. Hiçbir şey sormadılar. Merhaba dedim, merhaba bile demediler. Eğer Tiflis'ten şehir merkezine gitmek istiyorsanız 337 numaralı otobüsü kullanabilirsiniz. Hemen şimdi size içerisinde göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda şehir merkezine ulaştım. Gök gürlüyor. Burası Özgürlük Meydanı oluyor. Şehir canlı gözüküyor. Kapısı böyle. Bir de burada aşkını itiraf etmiş.
Знаешь русский?
Я знаю, что чуть-чуть, не очень. Evet, herkese merhabalar dostlarım. Yeni güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugünkü yolculuğumuz Gürcistan'ın başkenti Tiflis'e. Ben Tiflis'e zaten geçen yıl bir defa gitmiştim Aydın abiyle birlikte. Gayet güzel tecrübelerimiz oldu orada. Şehir çok güzel. Çok beğenmiştik. Size bu videoda Gürcistan'a girerken neler gerekli, İşte Gürcistan'a girerken pasaport kontrolünde polis memuru neler soruyor gibi şeyleri anlatacağım ve ardından havalimanından şehir merkezine ulaşım nasıl? Hadi bakalım serüvenimiz başlasın. Bir yerde şöyle güzel de bir tıraş olduk. Şimdi havaalanına doğru gidiyoruz. Şimdi Duty Free'ye geldim. Bakalım bir fiyatları inceleyelim. Yeni rakı 1 litre 600 liraya denk geliyor. Neymiş uzun demleme 750 liraya falan geliyor. 25 euro. 26 euro. Yeni rakı ala. Bunlar bizim üretimimiz olan şaraplarmış. Fiyatları da bayağı pahalı. 34 euro var bir tane. Neymiş adı? ÇTİ Mrou. Kalecik Vinkara, Kalecik Karası diyor. Bu ne kadarmış? 17,5 euro. Burada da böyle ikili Jack Daniels paketi hazırlamışlar. 52 euro diyor. Tanesi ortalama 700 TL'ye falan denk geliyor. Absolut Vodka'da 19.55 euro diyor. Ortalama 550 liraya falan geliyor tanesi. Tekel satış fiyatlarını bilmediğim için yorumlarda belirtirseniz ucuz mu yoksa aşağı yukarı aynı fiyat mı diye sevinirim. Şöyle Marlboro taş gördüm burada. Her paketi 3.20 euro diyor. Epey pahalıya geliyor. 80 liraya falan geliyor. Alkol fiyatlarını tam bilmediğim için tahminen söylüyorum. Muhtemelen daha ucuz tekel satış fiyatına göre ama <laughs> sigaralar daha pahalı.
Evet, şimdi pasaport sırasındayız. Bakalım neler soracaklar içeri girerken. Sorunsuz bir şekilde geçtim. Hiçbir şey sormadılar. Merhaba dedim, merhaba bile demediler. Hiç konuşmadan geçtik. Az evvel biraz para bozdurdum. Şimdi buradan bir sim kart alıyorum. 14 gün sınırsız internet. Sadece 200 TL. 20 lira yapıyor. Uygun. Fena değil. Eğer Tiflis'ten şehir merkezine gitmek istiyorsanız 337 numaralı otobüsü kullanabilirsiniz. Hemen şimdi size içerisinde göstereceğim. Buradan barkodu okutuyorsunuz. İçeri giriyorsunuz. Arkada, ortada ve önde böyle akbilleri okutmak için yerler var. Kimse kesinlikle kontrol etmiyor. Okutmadan da binebilirsiniz. Adamlarda öyle bir güvenlik sistemi var. Öyle bir güveni oluşturmuşlar. Evet, şu anda şehir merkezine doğru gidiyoruz. Çok az bir zamanımız kaldı. Evet arkadaşlar, şu anda şehir merkezine ulaştım. Gök gürlüyor. Burası Özgürlük Meydanı oluyor. Arkamda gördüğünüz büyük yapıt özgürlüğü temsil ediyor. Gürcistan 3 ila 4 milyon arasında bir nüfusa sahip. Hem yüz ölçümü de ufak bir ülke, nüfusu da çok az bir ülke. Yıllar boyu Rus İmparatorluğu'nun hükmü altında kalmış. Daha sonrası Sovyet Rusya'nın hükmünde kalmış. Şehirde görebileceğimiz birçok bina Rus mimarisine ait. Çok güzel binalar var. Şehir sakin, böyle tam şehirde gibi hissetmiyorsunuz kendinizi. İstanbul gibi kesinlikle değil. Yollar geniş. Yayaya çok büyük saygı var. Ve benzeri bir sürü olay. Türkiye'den çok daha farklı. Sağ salim vardık artık. Otelime gidip yerleşeceğim. Ve çok güzel videolar çekmeyi planlıyorum burada. Şehir canlı gözüküyor. Şimdi böyle bir ara sokağa girdim. Bir tane de kilise var burada. Kalacağım evin yerini arıyorum. Ulan 5 günlük 1500 lira para verdik. Pek de iyi bir sokak gibi gözükmüyor ama. Yağmur biraz hızlandı, böyle bir yere geldim. Tam eski Tiflis'in göbeğinde ama muhtemelen biraz harabe bir yer çünkü çok ucuza tuttum. 5 günlük 1500 lira. Diğer yerlerle karşılaştırdığım zaman hiçbir şey. Çok ucuz. Evimizin kapısı böyle. Bir de burada aşkını itiraf etmiş. Maskila.
Hello.
Umut, yeah?
Yes, Umut. Bir yer. Tamam, amca bizi götürüyor bir yere. <laughs> Baya baya köy evi gibi bir yere geldim ya. Hello uncle. Hello.
Hello.
Как тебя зовут?
Нугзар.
Нугзар. Меня зовут Умут, очень приятно.
Знаешь русский?
Я знаю, что это чуть-чуть, не очень. Это мой, да?
Вот это вот здесь Wi-Fi.
Wi-Fi. Хорошо. Wi-Fi'miz buradaymış.
Evet,
Да, это мой.
Evet.
Можно и контроль это. Evimizin bahçesi böyle. Hemen girelim evimize. Banyomuz burada, tuvaletimiz burada. Fotoğraflarda ev kötü gözüküyordu. <laughs> Bence bu telefonun kamerasının kalitesinden dolayı. Çünkü fotoğraflardakinden çok daha iyi, çok daha güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geliyoruz. Böyle bu videoyu kısa kesip çok sıkmadan hem şöyle bilgilendirici bir video hem de güzel bir vlog yapmak istedim. Gördüğünüz polis memuru pek bir şey sormadı zaten. Hatta hiçbir şey sormadı, konuşmadı da. Direkt geçişler çok kolay. Hiç sıkıntı çıkarmıyorlar Türk vatandaşlarına. Otobüsle geldik Tiflis şehir merkezine. Otobüsü kullandığınız zaman çok daha ucuz. 20 lari vererek 7 gün boyunca bütün otobüsü, metroyu, bütün toplu ulaşım araçlarını kullanabiliyorsunuz.